Herkese merhaba. bin yedi yüzlü yılların ilk çeyreğinde İngiltere'de tekstil sanayinde atkı mekiği bulundu ve üretim çok büyük boyutlarda artmaya başladı. Olağanın üstünde artan nüfus talebi de artırmıştı. Bu durum üretimde kullanılan ham madde olan ipliğe ihtiyacı artırdı ve zincirleme bir şekilde buharla çalışan makineler icat edilerek devrim için gereken tüm aktörler ortaya çıktı. Artık dünya tarihi ve üretiminde hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. on sekizinci yüzyıl ortalarında Britanya'da yaşananlar sonraki yıllarda devrim olarak anılacaktır. Bu yaşananların başlangıcı ise buharla çalışan makinelerin icat edilmesidir. Dünya tarihini kökten değiştiren bir tarih anı. Sanayi devrimi. Buhar makinelerinin ilk yaygın kullanımı madenlerde biriken suyu pompalar yardımıyla yeryüzüne çıkarmaktı. Böylece daha fazla kömür daha kısa sürede çıkartılabilecekti. Bir süre sonra lokomotifler ve buharlı gemiler ortaya çıktı. Bunların çalışması için daha da fazla kömüre ihtiyaç duyuldu. Ayrıca buharla çalışan gemi ve trenler üretilenleri daha uzağa taşıyabilmenize olanak sağlıyordu. Bu da daha büyük pazarlar ve talep artışı demekti. Buhar makinesiyle pamuk fabrikalarına artık daha fazla güç sağlanabiliyordu. O dönemlerde beyaz iplik elde etmek için bekletilmiş idrar kullanılırken üretimin artması nedeniyle idrar yerini sülfüre bıraktı. Sülfür talebi arttığından sülfür madenlerinde üretim arttı. Sülfürün saklanması için kurşun duvarlı depolara ihtiyaç vardı. Bu da kurşun madenlerinde olan üretimi arttırdı. Sonuç olarak daha hızlı beyazlatılabilen ve dokunabilen beyaz iplikler ortaya çıktı. Bunların hepsini sağlayan icatsa buhar makinesidir. Peki sanayi devrimi neden Britanya'da oldu? Bunlar için farklı cevaplar bulunmaktadır. Kimlerin bu cevabı verdiklerini kolayca anlayabileceğiniz ilk cevap kültürel üstünlüktür.
Bu cevaba göre Avrupalılar herkesten akıllı ve üstündür. Diğer cevap bilim kültürüdür. O zamanlar Avrupa bilim ve buluşun merkezindeydi. Şimdiki zamanda ise bu merkez Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru kaymış durumdadır. Başka bir cevap özgür düşünce ortamıdır. Britanya'da kurumlar daha esnek ve özgür düşünceye izin verir şekilde gelişmiş olduğundan bu cevap verilmektedir. Son cevapsa nüfus durumudur. Britanya'da nüfus oldukça seyrek olduğundan iş gücü ihtiyacı bulunmaktaydı. İnsan emeğinin yerine koyulabilecek bir şey arayışı sanayi devriminin ortaya çıkmasına ön ayak olmuş olabilir. Cevapları çürütecek yegane ülke ise Çin'dir. Çin'in çok köklü bir kültürü bulunmaktadır. Çin'in icat geçmişi de çok parlaktır. Barut, kağıt, matbaa ve pek çok icat Çin'den çıkmıştır. Sanayi devriminin gerçekleştiği dönemlerde özgür düşünce Çin genelinde hakimdi. Buharla çalışan makinenin Çin değil de Britanya'da ortaya çıkmasının en önemli nedeni Britanya'da bolca bulunan kömür madenidir. Kömürün çıkartılması için madendeki suyun dışarı çıkartılması gerekir. Bunun için buhar makinesi gerekir. Buhar makinesinin çalışması için kömür gerekir. Çıkarılan kömürün taşınması için buharlı lokomotife ihtiyaç duyulur. Buharlı lokomotif de tabii ki kömürle çalışır. Buharlı lokomotif çelik rayların üzerinde gider ve çelik raylar ağırlıkları nedeniyle ancak bir buharlı lokomotifle taşınabilir. Bu karmaşık iç içe geçmişlik belki de Britanya'nın en büyük şansıdır. Kim bilir, belki Çin'de bir mucit buhar makinesini icat etti ancak kullanacak alan ve yakıt bulamadığından icadının peşinden gitmeyi bıraktı. Britanya'nın o zamanlar içinde bulunduğu bir diğer durumda işçi ücretlerinin yüksek olmasıdır. Ücretler yüksek ve kömür ucuzsa siz de bir üretici olarak daha fazla kar etmek için insan gücünden kısarsınız ve makinelere yönelirsiniz. Ek olarak İngiltere, Hindistan'da bulunan Babür İmparatorluğu'nu işgal etmiş ve orada pamuk temelinde üretim yapmaya başlamıştır. Sanayi devrimi sonucunda ortaya çıkan devasa üretim tezgahları evlere sığabilecek büyüklükte olmadığından daha büyük yapılara yerleştirildiler. Bu durum fabrikaları ortaya çıkardı. Fabrikalarla birlikte tanıştığımız mesai saati kavramı artık insan yaşamının ayrılmaz bir parçası olmuştur. Ancak bu mesailer günümüz mesaileri gibi sekiz dokuz saat bandında değil, çok daha uzundur. Hatta bazı fabrikalarda işçiler yirmi saate varan mesailerle çalışmışlardır. İşçi örgütlenmeleri henüz başlamadığından işçi haklarından söz etmek son derece zordur.
Erkeklerle birlikte kadınlar da fabrikalarda çalışırken çok küçük yaşlardaki çocuklar da fabrikalarda işçi olarak çalışmaktadırlar. İşverenler çocukların daha küçük olmasını bir fırsata çevirmiştir. Çünkü çocuk işçilere daha kolay söz geçirebilmektedirler. Çocuk işçilerin ücretleri büyüklere göre ise son derece düşük seviyedeydi. Özellikle dokumacılık gibi alanlarda faaliyet gösteren işyerlerinde çocuk işçiler küçük yapıları nedeniyle daha çok tercih edilmekteydi. Ne acı bir durumdur ki bazı çocuk işçiler sabah güneş doğmadan mesailerine başlayıp akşam güneş battıktan sonra mesailerini tamamlıyor, çocukluk çağlarını güneş görmeden geçiriyorlardı. Sanayi devrimiyle burjuvalar servetlerine servet katmıştır. Bu durum sermayenin tek bir elde toplanması sonucunu doğurmuştur. Böylece daha çok sermaye biriktiren burjuvalar fabrika sayılarını artırmış, sanayileşme hızı gün geçtikçe artmıştır. Bunun yanında işçiler de sanayi devriminin ortaya çıkardığı sınıflardan birisidir. Sanayi devriminden önce de var olan işçiler haklarından habersiz olarak yaşamlarını sürdürmekteydiler. Sanayi devrimiyle birlikte hak arayışı doğmuş ve zamanla sendikal faaliyetler başlamıştır. Sanayi devrimiyle kentlerde tacir, avukat, mühendis gibi mesleklerin oluşturduğu orta sınıfta doğmuştur. Sanayi devrimi dünyadaki her şeyi kökünden değiştirecek kapitalizm, emperyalizm, sosyalizm gibi düşünce akımlarını ortaya çıkarmıştır. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan makineler sayesinde toprak daha verimli bir şekilde işlenebilmiştir. Verimin artması nedeniyle bolluk yaşanmış, nüfus artmıştır. Ortaya çıkan makineler tarım sektöründe insanları atıl duruma düşürmüş, işsiz kalan insanlar kentlere göç etmiştir. Kentlerin nüfusu artmış, çarpık kentleşme ortaya çıkmıştır. Sanayi devriminin belki de insanlar üzerinde en acı verici etkisi artan ekonomik rekabet sonucunda ortaya çıkan Dünya Savaşı'dır. Sanayi devrimi sonucu ülkeler ihtiyaç duydukları ham maddeleri elde edebilmek için sömürgecilik yarışına girmiş, silahlanma ve bloklaşma sonucu Dünya Savaşı patlak vermiştir.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero, and lift off of
Günümüzü düşündüğümüzde enerjinin elde edildiği neredeyse her şey buharlı makinenin prensibine dayanmaktadır. Buharlaştırma yoluyla enerji elde edilmesi sanayi devriminin çekirdeğini oluşturan buhar makinesinin türevidir. Günümüzdeki her makine, her teknolojik alet sanayi devriminin devam eden evrimleridir. Sanayi devrimi daha küçük ve daha işlevsel makinelerle karşımıza çıkmaya devam edecektir.